Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Akbank'ta promosyon güncelleme işlemi nasıl yapılır ve nereden yapılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Eğer emekli maaşınızı Akbank'a taşımak ve promosyon güncellemek için resmi internet sitesindeki Akbank L O L butonuna tıklamanız yeterli. S G K emekli maaşı taşıyanı yedi bin T L promosyon ek beş yüz T L çift para ile toplamda yedi bin beş yüz T L ödül fırsatı yer almakta. Maaş yatmadan iki gün önce yüzde sıfır faizle para çekme avantajıyla, e, Akbank'lı olabilirsiniz. Akbank'a maaşınızı, emekli maaşınızı taşıyarak promosyon fırsatından yararlanabilirsiniz. Tabii ki bu promosyon fırsatının miktarları ve tarihleri her zaman güncellenmekte, her zaman değişmekte. Akbank'ın resmi internet sitesindeki S G K emekli promosyon bölümüne gelerek promosyon güncellemenizi gerçekleştirebilir. Herhangi bir sorunda, herhangi bir aklınıza takılan bir şeyde Akbank şubelerini ziyaret edebilir ya da dört yüz kırk dört yirmi beş yirmi beş Akbank müşteri hizmetlerini arayarak detaylı olarak destek alabilirsiniz. Bakın burada zaten promosyon tutarları yer almaktadır. Bu videomuzda sizlerle birlikte bakın burada zaten nasıl taşıyabilirim detaylı olarak yer alıyor. Güncelleme işlemini de buna bağlı olarak gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.